Niye kabul etmiyorsun Özlem? Annem diyor ki sana bak, kendi evimi vereyim de ben oraya geçeyim diyor. Sen daha ne istiyorsun ya?
Aa.
İnsanlar daha ne yapsın sana?
Ne herri diyor ne merri diyor.
Söyle Şükrü, yaklaştır ha.
Doğuran o ana. Anlat. Özlemciğim, o ana, o Ayhan Bey'i doğuran ana. Senin onu hor görmeye hakkın yok bir kere. Anladın mı?
Ben kimseyi hor görmüyorum.
Görüyorsun, görüyorsun. Kızım, birazcık mütevazi ol. Bak senin annen bir kere bile aramadı. Kızım dışarıda kalmış demedi. Bak bu kadın yine her şeye razı oluyor. Lütfen. O anneyi senin hor görmeye hakkın yok bir kere.
O görmüş onun mütevaziliğini, inceliğini, kibarlığını. O kendi şeyini yürütmeye uğraşıyor ama hayır.
Daha ne yapsın kadın ya?
Bir sabır da bir yere kadar. Şimdi dedim işte Ayhan Bey takdir ettim. Umarım geri dönmezsin. Bu da kendi başına ne hali varsa anasının evine gider.
Özlem. Ayhan gitti, ne düşünüyorsun? He.
Hiçbir şey umurumda değil.
Ama gitti bıraktı Ayhan. Ama bak bu kadar öfke adamcağız hani seni ikna etmek için her şeyi yaptı.
Gibi geçineceğiz bize. Adam Bursa'dan yardım ediyor. Allah razı olsun, sağ olsun. Kızım, biraderim, eşim, annem, ben geçineceğiz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Annemi de seviyorum. Eşimi de seviyorum. Kızımı da seviyorum. Aynı evde yaşamayı da istiyorum. üç artı bir ev. Bursa'daki insanlar Allah razı olsun. Bize yardımcı oluyor. Yani diyeceklerim bu.
Bak Ayhan ki bu kadar hani böyle yumuşak, naifti.
Arada kalmak istemiyorum.
Bir dakika.
Daha ne yapalım yani şimdi?
Sinirlendiği zaman gider yani.
Annem evini veriyor. Ben gideyim diyor. O evi de kabul etmiyor. O zaman annemin evine gidelim. Adam eşyalı ev veriyor işte. Biz de orada yaşarız. Daha ne yapacağız Özlem? Ne yapalım başka? Yapacak bir şey var mı? Değer veriyorsan, seviyorsan benimle gelirsin. Vermiyorsan arzun bilir. Ben vallahi taşıyamayacağım yani. Kusura bakma.
Ama
Sokakta kalmak istemiyorum. Sen de istemiyorsun. Biraz anlayışlı ol canım benim ya. Ben geliyorum şimdi oraya.
cevap ver Özlem. Ha?
Anlayışlı ol, ne yapalım? Bak insanlar uğraşıyor burada ya.
Bir Özlem cevap versin önce biraz.
Of, fenalık geldi içime.
Ayhan'ı haklı buluyor musun Özlem?
Bulmuyorum.
Ha?
O annesini düşünüyor.
Aa. E ne var?
Beni düşündüğü yok. Düşünen buradan çekip gitmez.
Ama ikna etmeye çalıştı adam, yalvardı sana ya. Hiç ikna olmuyorsun.
Kadın kendi evini verdi sana. Gel otur da ben oraya geçeyim diyor. Onu da istemiyorsun.
Hayır, istediğin ne Özlem, bari onu söyle. Ne istiyorsun sen?
Özlem bakar mısın?
Bir dakika. Ne düşünüyorsun Özlem, söyle.
Neden sence Ayhan? En son nokta, çünkü Ayhan hiç gidecek adam değil yani. Neden sinirlendi?
Herkesin bir sabır noktası var ya. Sabrını taşırıyor.
Bir şey söylesene Özlem.
Bir şey söylemiyorum.
Ayhan'ın gitmesine üzüldün. Ama herkesin de bir sabrı var. Neden hiç orta yola gelmiyorsun Özlem? Özlem. E peki Ayhan artık belki size gelecek. Nur anneye gelecek herhalde, öyle söylüyor. Sen ne yapacaksın Özlem? Annene mi gideceksin?
O eve de gitmem ben.
Annen kabul eder mi seni?
Gitmem.
E nereye gideceksin? E anneme laf söyletmem, annem çok iyi diyordu.
Kara çadır ismi tutar, Martin tüfek pas mı tutar? Ağlayanım anam bacım, elin oğlu yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar? Ağlayanım anam bacım, elin kızı yas mı tutar? Elin kızı yas mı tutar?
Allah'ım ya Rabbim.
Bak.
Bizi seviyor da bunun sadece yaptığı bir inat. Yani bir şeyi kabullenmen lazım. Bak sen böyle üzül, ağladığın zaman ben üzülüyorum. İnsanız ya. Bir karar ver artık.
Ay Nur anne sen de bak şimdi.
Gerçekten vicdanen rahatsız oluyorum ben ya.
Tamam. Tamam.
Şu peçete de vereyim.
Gerçekten bak.
Tamam.
Gerçekten rahatsız oluyorum ya. Herkesin psikolojisi bozuk. Senin de bozuk, abimin de bozuk, bizim de bozuk. Bir şey tamam de, ılımlı davran.
Tamam.
Bak günah anneme de günah.
Al.
Ayhan'ı seviyorsan bazı şeyleri göze alman lazım.
Tamam.
Biz de kötü insanlar değiliz. Bak, bak geldim yanına çünkü ağlıyorsun.
Kötü demiyorum ben size. Annem, anneme de demiyorum. Kötü demiyorum.
Ben seni tartışırken bile içim cız ediyor ya. Ne durumlara geldik.
Gel bakayım Özlem, gel istiyorsan. Gel. Otur. Gel.
Hay Allah'ım ya.
Ay.
Özür dilerim.
Tarlalarda biter kamış, uzar gider vermez imiş. Şu Yemen'de can verenler, biri Mehmet, biri yemiş, biri Mehmet, biri demiş. Oh. Şu Yemende
Tamam otur otur.
Allah razı olsun.
can verenler, biri Mehmet,
Kusura bakmayın.
Tamam anne, şey yapma vallahi
biri
Tamam. Bir konuşacağız.
ya.
demiş,
Yok yok bir şey deme.
Vallahi bu şey
biri
Konuşuruz.
değil böyle şeyler.
Mehmet, biri
Tamam tamam. İyi oldun bak. İyi oldun ya.
Ay bak.
Bak yumuşadı, ben biliyorum kalbini.
Bir genç, genç kadın bir kadın sokaklarda tek nasıl olacak?
Ne olacak, olur mu? Bak nasıl öpüyor, öpüyor ellerini.
Olur mu yani? Hep inadından yapıyor.
Ya ben kinci insan değilim.
Sen de sevilmek istiyorsun aslında.
Merhametliyimdir. Evet. O da haklı.
Ben onu hep sevdim.
O da haklı.
Ben onu hep sevdim.
Bak söyle sevdiğini.
Sevdim, ben Ayhan'a laf söyledim. Ona söylettirmiyordum bile Ayhan'a.
Her şey iyilikle olsun değil mi yani? Her şey güzellikle olsun. Sen orada ağlayınca vallahi içim cız ediyor. Birbirimize bile tartışıyoruz. İnsan kötü hissediyor kendini.
Tabii ki üzülmenizi istemez. Siz aynı evin içinde yaşamış, birlikte bir şeyleri paylaşmış
Yani tabii ki.
İyi günümüz de geçti.
insanlarsınız yani.
Kötü günümüz geçmedi ki hiç. İyi günümüz de geçti.
İyi gününüz de oldu, birbirinize değer verdiğiniz, birlikte geziyormuşsunuz.
Tabii ki. O kadar kötü müyüz ya? Yani hep kötü şeylerden bahsediyoruz.
Öyle değil. Öyle demiyorum ablam. Kötü değilsiniz siz.
Yani dışarıda kalacağım dedin ya, gene de annemi istemiyorum diye ben çok şaşırdım öyle
Siz kötü değilsiniz.
İşte biraz söz dinlememen huylarım var.
lafına. İşte
Bak onları dinleyeceksin. Bak Ayhan'a bile sırası geliyordu, sözünü dinlemiyordun. Şunu yapma yaparım, bunu yapma yaparım diyordun.
yap artık tamam be, ılımlı ol.
İşte yapmayacak. O senin kocan.
Ilımlı ol.
Ne derse onun sözünü dinleyeceksin. Ben elli iki sene geçindim kocamla. Ben neler çektim. Hep çocuklarıma kanat gerdim, çalıştım. Gittim merdiven bile yıkadım.
Ayıp değil ki, ne var yani.
Örgüler ördüm, sattım. <laughs>
Tamam ağla.
Kocana daima kanat gereceksin. El açacaksın ki o da biraz rahat etsin.
Belki o da moralmen iyi olacak. Sen ona biraz destek çıksan o da kendini toparlayacak.
Ya kolay bir şey mi sokaklarda yaşamak ya?
Yani tabii ki yani.
Olur mu canım, olur mu sokaklarda?
Şimdi siz bir dinlenin. Dışarıda da Ayhan Bey ne oldu? O da kötü olmuş.
Tamam.
Onunla da bir konuşmak lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
La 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 la.